Yeah, I had alarm at 2:30 a.m. and then I was seeing so weird dreams, and then I watched the WhatsApp message, and Tamas was there, sorry, sorry, I'm done, and stuff like that, and I was seeing like him crying, and I thought that we are out.
That was a dream?
I don't know. I'm still so fucked up.
That was a dream?
I saw Tamas crying with his new car.
Daytona 24 her zaman belli miktarda heyecana sebep oluyor. Bu yıl iRacing'deki Daytona 24'te tam 20 split, yani 20 farklı odada yarış vardı. Bugüne kadar görülen en büyük katılımdı diyebiliriz. Biz de Mindtrick Motorsports olarak bu yıl ilginç bir kadroyla bu yarışa katıldık. Takım arkadaşlarım Jone Kaijanen, tanıyorsunuz kendisini zaten. Tamas Dudas Macar ve Türk lokumu Hüsnü Güven'le beraber ve benle beraber 4 kişilik bir ekip kurduk. Çok fazla antrenman yapmadık açıkçası. Son güne kadar biraz tereddütteydik bile ama son gün yarışa girelim dedik. Aslında her şey bir anlamda beklediğimizden iyi gitti diyebilirim. Yarışın başında maalesef rezillik diz boyu diyebiliriz. Otomobiller sürekli gidip geldikleri, kayboldukları bir lek fırtınasının içinde kalmışlardı. Tamaş da belki de hayatının en zor stintlerinden birisini yapmak zorunda kaldı. Did you grid?
Yes, now.
Ah, okay.
All right, man, we're going green next time by. All right,
God, you guys are
Jeez.
man, we got to line up on the right side.
still skipping. You have blinking, Tamash?
Pit road is closed.
Yes, in every second.
<laughs>
Fuck this.
This is horrible. Try not to crash, but this is impossible. This is not going to fix itself, I'm telling you. If the whole race is like this, we are fucked.
Then we will skip the race. And I will just <laughs> drive my new car.
Yeah.
<laughs>
Daha videonun başı ama burada araya girmek zorundayım. Tamaş Macaristan'da kimsenin adını söyleyemediği Zalaga adında bir şehirde oturuyor. Kendisi mühendis ve sürekli olarak Macaristan'da maaşların çok düşük olduğundan bahsediyor. Bu yüzden Tamaş'ın en sonunda kendisine 2004 model bir Honda Accord alması çok büyük bir olaydı ve Tamaş da haftalarca bize yeni arabasından bahsetti. So say, Jone, you have the same problem. You can't see anything, right, from the replays.
Yeah. I disconnect because I will get some brain damage if I look that any longer.
<laughs> Yes, same. I just paused, dude. <laughs> Brain damage, nice.
After this race, I will look like the Rain Man.
<laughs> Yeah. Rain Man başrollerini Dustin Hoffman ve Tom Cruise'un oynadığı bir film ve bu iğrenç espriyle ilgili daha fazla yorum yapmak istemiyorum. I think it's fixed. Tamash, do you still have problems?
No.
Yeah, it's fixed, dude. Yep, it's fixed.
Oh yeah, it's much better.
Yeah, go, go.
Jeez.
<laughs> I think I have like permanent brain damage.
You got one on your left.
Okay. En sonunda server sorunları düzeldiğinde ilk split'in sonuna gelmiştik ve Tamaş otomobili 6.'lığa kadar yükseltmişti. Kendi stintinin zaten bitiminde otomobili 4. verdi. Daha sonra Jone her zamanki gibi aldı, Finli stiliyle uçtu ve otomobili 3. sıraya kadar yükseltti. Daha sonra sıra bana geldi. Genel trafikteki sıkıntıları bir yana bırakırsak oldukça sakin ve başarılı bir stint oldu diyebilirim.
Oh!
What?
P2 crashed.
Okay, nice. Is that him? No, that's a DP Corvette joining. He crashed with that Corvette.
Yeah.
So we're ahead. Nice.
Yeah, we are P2 now.
Does he have damage? He has a lot of damage, I guess.
Yeah.
Nice. Oh, you can't overtake him like this with so much damage. <laughs> This is actually too funny. Should I go to apron? No. I think he's just kind of letting go.
Car on your right.
Oh!
Car on your left.
What the fuck? What?
Too wide there. Stay right. Still there. Keep right there. Keep right there. Clear on the left. Car on your left. Still there. Hold your line.
I think whoever this GT3 driver is,
Still there. Hold your line. Clear on the left.
nobody loved him as a kid, Jone. Everybody hated him. That's why he become like this.
Car on your left. Still there. Three wide, you're on the right. Hold your line. Got one on your left. You're too wide there. Clear on the left.
Car on your right.
Wow.
Clear on the right.
İlk 6 saat geçildikten sonra bu sefer direksiyona Mindtrick'in incisi, Türk lokumu İmparator Hüsnü Güven geçti. Hüsnü Güven üst üste hızlı turlar attı. Tamaş'ın, benim ve Yone'nin temposuna uyan turlardı. Ancak ufak bir aksilik yaşadı ve bir GT3 otomobiliyle küçük bir temas etti. Biz bu temasın ciddi sonuçları olacağını düşünmüyorduk. Ancak etkisi beklediğimizden çok daha fazla oldu. Alo.
Alo.
Abi sol arka çamurlukta hafif bir hasar oldu demin gördüm. De bir şey yok gibi ya.
Biraz direksiyon yamuk kaldı ama.
Direksiyon yamuldu.
Çok hafif. 2-3 derece.
Allah Allah. Neyse tur zamanlarına bakalım.
Anlamadım ben de. Bu tur biraz takıldım da herhalde sürüşte bir şey yok gibi. Pitte düzelir tahminim ya.
Bakalım tamam.
In Le Mans, what happened to us? We try to wait for the repair, and we take only some seconds, like 10 or 15, not more, from and that small amount of repair made everything worse.
Made it worse.
Yes, yes.
So we don't take any repairs then.
So that, yes.
Okay.
Take very small repair or take all the repair.
Hüsnü diyor ki eğer 10-15 saniye bekleyerek repair ettirirsek Le Mans'da daha da kötü olmuştu diyor. Hani vakit anlamında. O yüzden hiç repair almıyor.
Doğrudur abi.
Hiç repair almayalım diyor yani.
Şu an herhangi bir sıkıntı yok abi düzlük hızı haricinde.
Evet, birazcık yavaş abi. O da şey yapıyor. Yani arkayla fark sabit, ön taraf uzuyor bir tek. Gecenin ortasına doğru planlar değişti ve bu sefer Hüsnü ve benim otomobili sabaha kadar götürmemiz gerekti. Bu da hiç uyumadan sabah 7'ye 8'e kadar otomobilin hiç durmadan pist üzerinde hareket halinde olması demekti. Biz de bir noktada inadımızdan vazgeçip otomobili tamir ettirip 2,5 dakika kaybettik. Zaten pistte de otomobil yavaş giderken 1,5 dakika kadar zaman kaybetmiştik. Bunun bizi toplamda yaklaşık 3 tura mal olduğunu söyleyebilirim. Ancak tamirden sonra otomobil neredeyse yarışın başındaki haline döndü ve biz de tam 10'unculuğa kadar gerilememize rağmen tekrar yavaş yavaş tırmanmaya başladık.
Öndeki GT3'e göre fren yaptım ayarlayıp. O da insansa bana burada içeriği verir. Corvette ne istiyor abi?
Got one on your left.
Abi herif kapattı lan kapıyı.
Clear on the left.
Sapı.
İşte.
Car on your left.
Oha manyağa bak, arkadakine bak.
Clear on the left.
Oğlum o niye bana uzun yakıyor? Delirmiş.
Hepsi manyak bunlar.
Ben bu var duvara falan gömeceğim. Abi Corvette ne yapıyor arkamdaki? Bak Corvette'i cinnet geçirmesinin sebebi de ne biliyor musun?
O da biriyle kal.
Bu şu salak Mercedes abi.
Hmm,
Got one on your right.
aynen.
Stay left. All clear, all clear.
Aha bir tane daha geliyor.
Car on your right.
Lan! Ben kaçıyorum dışarı doğru.
Three wide, you're on the left.
Vuruştular mı?
You're all clear, clear all around.
Vuruştular değil mi? <laughs> Gördün değil mi olayı?
Bey büyüksünüz ya.
Abi iyi kaçtın değil mi? Ben dedim bunlar vuracak yani.
Resmen resmen ikisine birden sapladınız.
<laughs> Telefonumda bir ışıklar yanıyor ama Yone olamaz herhalde bu.
Vallahi inşallah odur. <laughs>
Yok değil. Abi çat diye Discord'a girer ya. Gelmedi değil mi hala? Baksana bir Discord'a.
Yok yok gelmemiş. Gözümüz yollarda.
Oğlum fenalaşacağım lan. Çocuğa yanlış mı söyledim saati acaba? Ben geliyorum Veziroğlu. Şu veziri geçip biraz fark da açmak lazım ha.
Açılın. Allah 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 Allah.
Yüzüme güldürmeyin lütfen ya. Daytona 24'ün ortasını güldürüyorsunuz.
Verme, ver mehteri.
Demin beyin gücümle iki adamı patlattım.
Evet bir sıra yükseldiniz. Şimdi Vezir, Hacı Veziroğlu'nda geçerseniz.
Oy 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 geçtim.
Car on your right. Go left. All clear, all clear.
Allah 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 Allah.
<laughs> Oha bir tane daha oldu lan.
Büyüksünüz ya. Bak ben orada olsam Allah!
Oğlum ne oluyor? <laughs>
Uçtu.
Oğlum sinirim bozuldu lan.
Ana yolda şey kaldı lan.
<laughs>
Yan yattı araba yolda.
Hüsnü yemin ederim sinirim bozuldu oğlum. Midem falan yanıyor ya abi. İyi değilim ben.
Sen var ya sen bu sinirle bir sprint daha atarsın ben sana söyleyeyim.
Hah. Sinirim bozuldu oğlum. <laughs>
Altıncısınız Yiğit Bey ona göre.
Fren yapamıyorum abi. Vezir parmağını nasıl geçtim kazada ama. Sarı bayrak sallarken.
Vallahi ben olsam vururdum.
<laughs> Güldürmeyin çünkü gerçekten artık sürülemeyecek boyuta geldi gülme krizleri.
Hüsnü Bey, Yone Bey neredeler?
Vallahi arkadaşınız herhalde yatsı namazını kaçırdı.
Daha var abi 14 tur.
Yandık yemin ediyorum. Hayır abi gelse de ben kaçsam yani.
Gelir gelir.
<laughs> 14 tur bekletmesin beni. Son anda gelmesin yani.
Ayıp ediyorsun. Oğlum çok eğlenmiyor musun lan şu an izlerken?
Eminim çok eğleniyorum. Aa dur lan Yone. Yeşil yandı. Geldi.
Geldi.
Aa, amına koyayım.
Adam ya.
Hey.
Hello Yone.
Hey man. Where are you?
Sorry, I was sleeping.
It's okay.
I know, I know.
So we had a very long night. You wanna listen to our story?
Yeah.
I don't know where to begin. Get your coffee ready and be ready to drive in 8 laps, okay? 7 laps. Can you do that?
Yeah, I can do that.
Please do that because I haven't slept and I never left my computer for 14 hours, dude.
What the fuck?
It's a long story, but I'll tell you.
Okay, I'll be... Thomas sent me message that I'm done, sorry. So I thought that we retired the race, but
He wasn't done, dude.
I kept sleeping. Okay. I get some coffee.
He's done?
I will come back.
Okay.
Yeah, I had alarm at 2:30 a.m. and then I was seeing so weird dreams, and then I watched the WhatsApp message, and Thomas was there, sorry, sorry, I'm done, and stuff like that, and I was seeing like him crying, and <laughs> I thought that we are out.
That was a dream?
I don't know. I'm still so fucked up.
That was a dream?
I saw Thomas crying with his new car.
Sonuçta ne oldu? Biz sabah saatlerinde olaya hiç dahil olmadık ama kalan 10 saati Yone ve Tamaş götürüp yarıştan dördüncülükle ayrılmayı başardılar.
Benim adıma yarıştığım, birlikte yarıştığım en ilginç takım ve en güçlü takım kombinasyonlarından birisiydi. Eğer o kaza olmasa belki ufak bir ihtimal kazanabilirdik bile ve ikincilik %99 cepteydi. Ama dediğim gibi düşmek, tırmanmak veya ufak hataların pahalıya mal olması Endurance Racing'in doğasında var. Bir de hepsinin ötesinde gerçekte hiç görmediğiniz, dünyanın dört bir ucunda yaşayan arkadaşlarınızla geliştirdiğiniz o sanal pistler üzerindeki dostluk var. Bir gün olur da onların yaşadıkları yerlere gidersem, onlarla beraber yıllardır uzun dostlarmış gibi vakit geçireceğime eminim.